Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Cadılar Bayramı Rosa mücadelesini oynayacağım. Canlı yayında oynadık bunu. Gerçekten çok güzel maçlar geçti. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Videoya like atmayı unutmayın. Şimdiden size iyi seyirler diyorum ve maçlara geçelim. Yani bu mücadeleyi bitirmeyen var mı? Chat'teki arkadaşlar.
Burning continue.
Bunu YouTube'dan izleyen arkadaşlar. Bitirmeyenler var mı gerçekten? Ben herkesin bitirdiğini düşünüyorum yani. Çünkü baktığım kadar herkes almış bu kostümü.
I'm still on fire over here.
Çok kolaydı. Baksana abi şunlara. Allah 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 Allah, bunu asıl sevmek. Ver lan iki taneyi. Ne güzel kaçtın lan. Mük. 9'dayım, 2 mağlubiyetim var. <clears throat> Kankalar şey yapmayın bak, direkt şeye gitmeyin. Neydi onun adı? Random'a girmeyin abi. Takım aradan bulun da en azından oradan düzgün oyuncular geliyor yani. Bakarsınız en azından onların şeylerine. Kupalarına falan. Öldüm mü lan? Ölmedim oğlum, şaka yaptım. Yani direkt random'a gitmeyin abi. Yazık olur. Ha, bu botlar size denk gelebilir yani. Oradan da gelmiyor. Allah Allah. Oradan gelir ya. O kadar da kötü oyuncular yok orada. Lan var ya, tarak atmışsın be Selex abi. Aha bayıldın lan Selex.
Abi öyle dedin öldük.
Maşallah dediğiniz 5 dakika yaşamıyor. Lan bu odur lan. Neciymişsin? Tamam güzel. Öf. Öf. Oyuncu galiba. Öf. Hareketlere bak. Gel lan buraya. Dur, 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 dur. Nice. İlk tur bitiyor arkadaşlar. 3-0. Ben 18'de bıraktım mücadele Harun abi. Helal olsun lan sana. 12'lik mücadelede 18'e kadar gelmek büyük başarı gerçekten. Alkışla bakayım kendini benim yerime. 0 kupa random'da 12 bin mi? O nasıl lan YouTube video başlığı gibi olmuş o. Abi Rico var. O bu nasıl harita ya? Şey gibi lan bu.
Gel abi gel gel. Abi gel zıplayacak.
Ha doğru lan, bizim var ama değil mi? Aksımız. Bu şey gibi olmuş kanka. Fan çalışması gibi olmuş.
Geliyor.
O neymiş lan öyle? Keşke be. Keşke be Rico. I'm a blazing. Nice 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 nice. Tamam. Gel bakalım. He böyle durucuk ha. Öldü o.
Lan nasıl öldürürsün lan Astrol abimi? Pardon Selex abimi. Rico ne yapıyor acaba ya? Kanka burada durman lazım ha. Kaçarak bir şey olmaz lan. Oğlum ilk defa 100'e 0 oyun bitecek lan burada. Oğlum bunlar ne yapıyor lan böyle? Baba biz ne izliyoruz baba?
Fazla kötüler.
Kanka bu kötü değil bunlar. Oğlum biraz daha iyi bot atsanız keşke arkadaşlar ya. Baya kötü bot bunlar ya. Peki arkadaşlar bir Mortis'imiz yok mu burada ya? Mortis alayım mı kanka burada?
Al abi, yeneriz artık.
Gel lan Mortis alacağım. Hem de gümüş Mortis. Abi 12-3 yaptık. Oğlum 3 mağlubiyette mi bitiyor? 4 de mi? Bitiyor kanka. Köylü Mortis Gaming arkadaşlar. İzleyin.
Abi şansına primo geldi.
Tamam. Abo. Abo takım geldi. Abo. Abo. Bu üçüncüyü vurmadım abi ben ya. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Ya vursan artık. Your soul is mine. Tamam. Nice. Hayır vuramadım ya. Çok az dönüştü ama neyse. Mük. Nice yük. <laughs> Lol. Adam isminin hakkını veriyor ya, helal olsun lan. Ne yapıyor lan bu? Ya bana niye geliyorsunuz? Ya hayır ya. Hayır hayır vur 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 vur. Ya. <laughs> Aga be. Aa vuruyor bunlar lan. Arkadaşlar bizim de vurmamız lazım ha. Şşş. Tamam. Aa iyi vurdular lan. Allah Allah.
Sıkıntı yok.
Gelin bakalım buraya. Yok canım sıkıntı.
Var sen atağa git, ben defans alacağım.
Lan vuramadım be. Aga be ulti atacaktım içine. Sıkıntı yok ama alacağız dur şimdi. Ben gidiyorum kanka o zaman ata. Gel lan gidek.
Olur.
Ya zaten İnşallah be.
Ben de.
Aa, ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Abi vurma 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 vurma. Aga be. Ama 18'de düşüyor. Güzel güzel. Üf. Ha biraz oynasam bunlar bizi yenerdi bu arada arkadaşlar da. Abi birazcık güvenlikler için. İyi boys. Peki 3 atıcımız yok mu kardeş? 3 atıcı yapalım mı?
O da olur.
Gelin lan 3 atıcı lan. Artık işi challenge'e çevirdik. Hadi bakalım. Tamam, bundan sonra fikirleriniz varsa yazın chat'e, ona göre yapalım. Tomar 753 geldi. Gel kardeşim. So toxic. Yapacak bir şey yok kardeş. Abo bir de hepsi aynı nereden geliyor ki? Essale. Abo. Kardeş buradan vuruyorum bakalım. Sonra 3 barzo yapalım. Şura kırılsa süper olur da. O bana var ulti atar ya. O ne yapıyor lan öyle? Oğlum nasıl öldü lan o? Adam öldü Müge Hanım. Ama bir yakalarsa diyecektim ki. Abo. Abo. Ölüyorsun. Ya bu gerçekten büyük terbiyesizlik ya. Oğlum Tiknani bu çok tryhard olur lan. Ne gerek var o kadar tryhard'a? Masum. Bu da bitti güzel. Son 3 mü kaldı? Ben bir alayım bir de Nani al kanka sen. 3 tane cansız nasıl? Yok lan Brock çok OP kalır ya böyle 3 tane cansız. Aha gelmedi. Oğlum bu Tomar 753 az önce gelmedi mi karşımıza? Gel lan buraya. Bak şimdi arkadaşlar hop. O ne oğlum lan? Abo vurdun bana. Bana vurursun ha. Bak şimdi. <laughs> Nasıl kaçıyor bak hele. Lan nereye gidiyorsun lan? Gördüm sen oradan bak. Öldün lan. Ay ben öldüm. Ama ben bunun intikamını sorarım. Lan nasıl kaçıyorlar bak hele.
Aa oğlum öbürüne gitti lan havadayken oto attım dibe vuracağım diye. Aga be. Oğlum adamlar ama azık oldu arkadaşlar. Niye öyle yaptınız ya adamlara? Gerçekten ona mı öleceksin ya? Bak vurmuyorum ha. 100 cana vurmuyorum ki ayıp olmasın diye arkadaşlar.
Geliyorum.
İnşallah vuracağım bugün. Ya bir git sen de. Dur. O oradan gelirse çıkmayı mı düşünüyorsun ya reis? O zaman şunu ye bakayım. Şunu ye. Şunu ye. Sen de şunu ye, çok güzel geldin. Sonra şunu ye. Aga be o da gitti bak, onu da vurdum ha. Onu da vurdum.
Korktum ya.
Aga be yangına gittik. Mük. Ya bu ne yapıyor ya? 38 Kayseri'ye selam. Bak sırf Kayseri'ye saygımızdan bozmadık. Final. Pro Leon Spike alın demiş.
Ne yapsak ya?
3 efsanevi mi?
Olur.
Gel lan tamam hadi.
Olur abi, o da olur.
Hadi bakalım finalde 3 efsanevi yapıyoruz.
Yenilgisiz tamamlayabilecek miyiz bakalım.
<laughs> 12 yaş agalar kombosu bu kanka. Beyler efsane mi çıktı? Abi o neymiş öyle? Abi o neymiş öyle? Bir de kazanamazsak çok kötü olur gerçekten. Ama kazanırız herhalde ya. Öldün lan. Lan öl artık be. Ha bak alma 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 kanka, onu aldırmayak la. Valla şu ortadakini aldırmayak ha.
Tamam. Tamam.
Lan alma lan tik, Allah cezanı verme. Daha demin konuştuk bunu tikçim ya. Yat lan sen be. Baba tike bak tike. Gel bakalım. Tik ne güzel geliyorsun be. Allah'ına kurban lan tik. Baba yiğit ya. Kimse eyvallah yok ha. Bayıl lan. Abo o tik de bana bilenmiş herhalde ya. <laughs> Ya oğlum bu ne ya? Aga be vurma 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 vurma. Sen dik vurma. Tamam öldürdüm. <laughs> Gelin lan buraya.
<laughs> Ya oğlum ya. Ya hayır ya.
Yakışıklı.
Uyuyor bir de kardeşim benim be. <laughs> Nice. Yıldız oyuncu benim oğlum. Hayırdır lan. <laughs>
Yenilgisiz trollerle.
Dun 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 dun. Harbiden ha trolle. Ver lan Rosa kostümünü. Üf. Cadılar Bayramı Rosa. Aa 3 tane de pin. Ha bu Rosa kostümüyle birlikte veriyor bunları. Nice. O Rosa'm da bayağı yüksekmiş gerçekten. O zaman yok mu arkadaşlar bir Cadılar Bayramı Rosa oynamamız?
Abi bir SS alalım.
Dur kardeşim. Ah dur seç. Ben Rosa'yı seçmedim bu arada. Abi herkes aynı pinler veriyor. <laughs> Nice. Nerede lan bu Rosa pini? Ha şurada. Ne attınız bunu mu? Ben de bunu atayım hadi. <laughs>